Sevgili Terazi ve yükselen Terazi dostlarım, Nisan iki bin yirmi beşe hoş geldiniz. Bu ay, gökyüzündeki hareketlilikle birlikte hayatımızda önemli dönemeçlere işaret ediyor. Özellikle Venüs ve Merkür'ün retrosu ve ardından gerçekleşecek Terazi dolunayı. İlişkilerimizden kariyerimize, sağlığımızdan kişisel gelişimimize kadar birçok alanda etkili olacak. Şimdi, bu astrolojik olayların detaylarına birlikte göz atalım ve Nisan ayını en verimli şekilde nasıl değerlendirebileceğimizi keşfedelim. Venüs Retrosu, bir Mart on iki Nisan iki bin yirmi beş. Venüs, bir Mart'ta Koç burcunda geri hareketine başladı ve on iki Nisan'da Balık burcunda retrosunu tamamlayacak. Bu süreçte ilişkilerimiz ve finansal konularımız üzerinde derinlemesine düşünme ve değerlendirme fırsatı buluyoruz. Eski aşklar kapımızı çalabilir, mevcut ilişkilerimizde geçmişe dair konular tekrar gündeme gelebilir. Örneğin, eski bir sevgilinizden beklenmedik bir mesaj alabilir veya geçmişte çözümlenmemiş bir konuyu yeniden ele almak durumunda kalabilirsiniz. Ayrıca harcamalarımızı gözden geçirmek ve bütçemizi dengelemek için uygun bir zaman dilimi. Lüks tüketimden kaçınarak gerçekten ihtiyacımız olan şeylere yönelmek faydalı olacaktır. Merkür Retrosu on dört Mart altı Nisan iki bin yirmi beş. Merkür on dört Mart'ta Koç burcunda geri hareketine başladı ve altı Nisan'da retrosunu tamamladı. Bu dönemde iletişimde yanlış anlaşılmalar, seyahatlerde aksaklıklar ve teknolojik cihazlarda problemler yaşanabilir. Özellikle ikili ilişkilerimizde sabırlı ve anlayışlı olmamız önemli. Örneğin, bir arkadaşınızla yapacağınız planlarda son dakika değişiklikleri olabilir veya iş yerinde e-postalarınızın yanlış anlaşılmalara yol açtığını fark edebilirsiniz. Yeni başlangıçlar ve önemli kararlar için retro sonrasını beklemek daha sağlıklı olacaktır. Terazi Dolunayı on üç Nisan iki bin yirmi beş. on üç Nisan'da burcumuzda gerçekleşecek olan dolunay, kişisel hedeflerimiz, ilişkilerimiz ve kendimizi ifade etme biçimimiz üzerinde güçlü etkiler yaratacak. Bu dönemde duygusal olarak hassas olabilir ve geçmişteki konuların tekrar gündeme geldiğini fark edebiliriz. Dolunay, farkındalığımızı artırarak hayatımızda denge ve uyum arayışımızı destekleyecek. Örneğin, uzun süredir ertelediğiniz bir kararı almak için içsel bir dürtü hissedebilir veya ilişkilerinizde netlik arayışına girebilirsiniz. Nisan ayı haftalık etkiler. Birinci hafta bir yedi Nisan. Venüs ve Merkür'ün retrosu devam ederken içsel bir yolculuğa çıkabilir, geçmiş ilişkiler ve kararlar üzerine düşünebiliriz.
İletişimde dikkatli olmak ve önemli kararları ertelemek faydalı olacaktır. Örneğin, bu hafta boyunca eski defterleri karıştırmak yerine, geleceğe odaklanmak için meditasyon veya yoga gibi aktivitelerle meşgul olabiliriz. İkinci hafta, sekiz on dört Nisan. Merkür Retrosu'nun sona ermesiyle birlikte iletişimdeki aksaklıklar azalacak. Ancak Venüs Retrosu devam ettiği için ilişkiler ve finansal konularda temkinli davranmaya devam etmeliyiz. on üç Nisan'daki Terazi Dolunayı duygusal yoğunluk ve farkındalık getirebilir. Bu dönemde sevdiklerimizle açık ve dürüst iletişim kurarak ilişkilerimizi güçlendirebiliriz. Üçüncü hafta on beş yirmi bir Nisan. Venüs Retrosu'nun sona ermesiyle birlikte ilişkiler ve finansal konularda daha net bir bakış açısı kazanabiliriz. Dolunayın etkileri hala hissedilirken duygusal dengeyi korumaya özen göstermeliyiz. Örneğin, bu hafta boyunca bütçemizi gözden geçirerek gereksiz harcamalardan kaçınabilir ve tasarruf planları yapabiliriz. Dördüncü hafta yirmi iki otuz Nisan. Retroların sona ermesiyle birlikte enerjimizin yükseldiğini hissedebiliriz. Yeni başlangıçlar ve projeler için uygun bir zaman dilimi olacaktır. Kendimize olan güvenimiz artacak ve hedeflerimize odaklanmamız kolaylaşacaktır. Örneğin, uzun süredir planladığımız bir projeye başlamak veya yeni bir hobi edinmek için harika bir zaman. Sonuç: Nisan iki bin yirmi beş, Terazi ve yükselen terazi burçları için içsel değerlendirmeler, ilişkilerde derinleşme ve kişisel farkındalıkların artacağı bir dönem olacak. Retroların etkisiyle geçmiş konular gündeme gelebilir, ancak bu süreçleri bilinçli bir şekilde yöneterek hayatımızda denge ve uyumu sağlayabiliriz. Unutmayalım, her zorluk bir fırsat doğurur ve bu dönemde edindiğimiz deneyimler gelecekteki başarılarımızın temelini oluşturacaktır. Eğer bu tür içeriklerin devamını istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.